Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emir. Bugün sizlerle arkadaşlar bir bilgilendirici videodayız. Eğer daha çok bilgilendirici video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi başlayalım arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Bu bilgilendirici videoda ise arkadaşlar Mobizen programını kullanmayı öğreneceğim. Mobizen ne işe yarar? Tabletten ve telefonunuzdan video ekran görüntüsü videosunu çekmeyi sağlar arkadaşlar. Nasıl bir cümle oldu ben de bilmiyorum. Neyse hemen başlayalım. İlk öncelikle Google Play Store'umuza giriyoruz. Şuradan çıkalım. İşte buraya yazıyorsunuz işte. Şöyle yazalım hemen. Mobizen diye. Sonra eğer telefonunuz ve tabletiniz Samsung'sa Mobizen for Samsung. Eğer LG ve diğer markalarsa Mobizen ekran kaydediciyi indiriyorsunuz. Şu anda ben Samsung'da indirdim. Hemen geliyorsunuz. Yeni güncelleştirmeden sonra bu geldi. Buna tıklıyorsunuz. Ve böyle bir şey açılıyor arkadaşlar. Sizde bu açılmaz. Bunun nedeni ise arkadaşlar şu. Şu anda elimde tuttuğum şey var, hani döndürüyorum. Buna bastığınızda arkadaşlar şurada ekranda gördüğünüz gibi üstte saniye olan bir tuş var. Altta dondurma işareti, altta da fotoğraf işareti. Alt fotoğraf işareti ekranın görüntüsünün olmasını sağlar. Üstteki o kare durdurmasını, şuradaki de ortadaki tuş işe işte üstteki kare kaydı bitirmesini, ortadaki tuş ise kaydı durdurmasını sağlar. Durdurup yeniden devam edebilirsiniz. Kayıt etmiyorsa o durdurma tuşunun üstünde başka bir kareli bir şeyler olacaktır. Hatta şu anda ekranda fotoğrafı olabilir. Hatta şu anda ekranda fotoğrafı var. Ona tıklayın arkadaşlar. Karşınıza şöyle bir yer gelecek. Buradan üstteki seçenekler kısmında ayarlara tıklayın. En kaliteli videoyu bu şekilde çekemezsiniz ama benim çektiğim ayarlarım şöyle. Video ayarlarım çözünürlük 720p HD, kalite 12 MB, buradan seçebilirsiniz. FPS 60 FPS arkadaşlar. Hemen buradan çıkıyorum ve tutanak ses açık diyorum.
Yani videoda sesinizi kaydetmenizin işine yarıyor. Hava çember seçeneği var. Buradan yandaki şu elimde demin gösterdiğimi gördüğünüz gibi netleşiyor. Böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. En düşük yaptığınızda ise sadece böyle bir şey oluyor. Ben bunu en nette kullanıyorum. Şöyle kullanıyorum çünkü şeyini görüyorum. Sürenin kayıtını görüyorum. İsterseniz buraya resim koyabilirsiniz. Şöyle. Böyle şeyler yapabilirsiniz ama benim tavsiyem Mobizen logodur arkadaşlar. Ön kameraya gelecek olursak ön kamera arkadaşlar engelli. Yani ne demek? Ön kamera pip kullanılmış veya gösterilen olacak değildir. Bunu ben hiç kullanmadım biliyorsunuz. Biz daha görüntülü webcam'li bir tane video çekmedik. Onu hep beraber çekmeyi düşünüyorum. O yüzden ben bunu hiç kullanmadım. O yüzden bunu şey yapın. Filigran dediği engelli bu şu altta şu anda Mobizen yazısı var ama bunu kaldırdığımızda olmaması lazım. Eğer bu da fail olmadıysa geri sayım şuradaki kayıt tuşuna bastığınızda ya 10'dan ya 5'ten ya 3'ten geriye doğru sayıyor. Engel yaptığınızda hiç saymıyor. Dokunmatik jest kapalı, kayıt süresi Air Inside yani Mobizen logosunun altında sol üst köşede, sağ üst köşede ya da sol alt köşede olabilir veya da hiç göstermeyebilirsiniz. Ana sayfa editörü arkadaşlar, şu editör başlatın var ya, şuraya girdiğinizde Mobizen'e girip buraya gelmeniz gerekiyor. Ama eğer ana sayfa editörü ekle simgesine tıklarsanız ana sayfanızda bir tane şekil olacak. Ona tıkladığınızda karşınıza direkt editör çıkacak. Uygulama sürümü arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile versiyon 3.0.1.11'dir. Yardım masasında ise arkadaşlar buraya giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi support.mobizen.com diye bir site çıktı. Bu site İngilizce. Eğer İngilizceniz varsa yardım alabilirsiniz ve altta gördüğünüz gibi de zaten altta her zaman işte çeviride bitti diyelim. Şöyle dizilerimizi kapatalım. İşte ne motoru kayıt nedir, bastırmada nedir, çözme USB bağlantısı sorunu. Burada işte başlamak, her şey var. Buradan bakabilirsiniz. İşinize yaradıysam arkadaşlar ne mutlu bana. Bir dahaki videolarda kadar bay bay.